Site tasarımını bitirdikten ve tüm alt sayfaları oluşturduktan sonra sitemizi yayına atmadan önce S E O ayarlamalarını yapmamız da son derece önemli. Eğer sitemizin arama motorlarında çıkmasını istiyorsak bu ayarlamalar son derece önemli. Peki bunlar nedir? Size şimdi bunlarla ilgili birkaç püf noktasından bahsetmek istiyorum. Birincisi, siteniz arama motorlarında yapılan aramalarda çıksın ve bu çıkma sayesinde de bulunsun istiyorsanız bunun için ilk dikkat etmeniz gereken şey sitenizin adresidir. Sitemizin adresi erişim teknik nokta com olacak. Dolayısıyla erişim teknik nokta com adresinde herhangi bir turnike yazısı geçmiyor. Ama ben turnike, özellikle de tripod turnike diye aratıldığında sitemin çıkmasını istiyorum. O zaman adrese bunu bir şekilde eklemeliyim. Adrese bunu nasıl ekleyebilirim? Erişim teknik nokta com bölü tripod turnike nokta H T M L, yani herhangi bir sayfanın ismine tripod turnike eklersem arama motorlarına çıkma olasılığı artacaktır. Aynı benim yaptığım gibi ürün sayfalarına bakacak olursanız her bir ürünün başına örneğin E R üç yüz elli bir kodlu ürünün sayfasını E R üç yüz elli bir nokta H T M L yapmak yerine tripod turnike nokta H T M L olarak, yani tripod turnike E R üç yüz elli bir nokta H T M L olarak düzenledim. Bunun tek sebebi arama motorlarında daha etkili bir şekilde çıkmasıdır. İkinci bir şey ise şudur. Buradaki ayarlamaları yaparken herhangi bir sayfayı açtığınızda bu sayfanın title'ında da mutlaka tripod turnike'yi geçirin. Örneğin tripod turnike üç yüz elli bir boşluk dik çizgi erişim teknik. Eğer başlıklarda da bunu daha fazla uygularsanız arama motorlarına çıkma olasılığınız çok daha fazla olacaktır. Dik çizgi boşluk. Aynı şekilde üç yüz elli üç ve diğer sayfalar için de aynı ayarı yaparak mümkün olduğunca çok yerde tripod turnikeyi kullanıyorum ve bu sayede de arama motorları için bu kelimeyle arandığında daha değerli bir site haline geliyorum. Peki ben bunları yazıyorum ama bunları ne kadar sınırlarda yazmalıyız? Şu an title bölümüne bakarsanız çok da abartmıyorum aslında. Zaten dört tane kelime var. Ben üç kelime daha ekleyerek toplam yedi kelimelik bir title yapıyorum. Burada mümkünse on kelimeyi geçmemeye çalışın. Ee, çok fazla kelime yaptığınızda da bu sefer, e, Google sizi spam olarak algılayıp kara listeye atabilir ve böyle bir durumda arama motorlarında bir daha hiç çıkamayabilirsiniz. Bu yüzden bazı, e, püf noktalarını kullanırken de abartmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. İşte bütün title'larımı değiştirdim. Sayfa isimlerini, e, arama motorlarının çıkması için uygun hale getirdim ve artık bu ayarlardan sonra sitem yayınlamaya hazır durumda. Bu ayarları yaptıktan sonra sitemi yayınlar ve arama motorlarını kayıt işlemini gerçekleştirirsem, e, arama motorlarında yapılacak aramalarda çıkma olasılığı çok daha fazla olacaktır.